Beşevler Yerleşkesi Yeni Personel Yemekhanesine kavuştu. Ankara Üniversitesi Beşevler Yerleşkesi'ndeki yeni personel yemekhanesinin açılışı gerçekleştirildi. İnşası ve tefrişatı tamamlanarak hizmete alınan personel yemekhanesinin açılış kurdelesini üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve rektör yardımcılarımız birlikte kesti. Daha sonra yemek sırasına girip yemeklerini alan rektörümüz, rektör yardımcılarımız, dekanlarımız ve genel sekreterimiz ayrı masalara oturarak öğle yemeğini üniversite çalışanlarıyla birlikte yedi. Yemeğin ardından tek tek masaları gezen rektör Ünüvar, çalışanlara yeni yemekhane ile ilgili düşüncelerini sordu, onlarla sohbet etti. Daha sonra çalışanlara hitap eden Rektör Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin her şeyin en iyisine layık olduğunu söyledi. Rektör Ünüvar, daha sonra Eczacılık Fakültemizdeki öğrenci ve personel yemekhanelerinde incelemelerde bulunarak öğrencilerle sohbet etti.